Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Bugün P U B G Mobile'da keskin nişancı modunda bir el atacağız sizlerle birlikte. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Çünkü ben Adana'ya tatile gittim. O yüzden video gelmiyordu. Tatilde de biraz dinleneyim dedim. Zaten okullar da açılıyor. Bir de zaten like'ları da azalttınız. Abone de olmuyorsunuz. O yüzden ben de saldım. Yapmıyorum yani. Atmıyorum video. Bir de arkadaşlar ilk baştan söyleyeyim, bu arada bir bakın böyle dönmüyor. Arada bir dönmüyor. Geçen videoda da dönmedi, öldüm. Ondan sonra video kötü oluyor yani. Sonra ben olsam ben de like atmam diyorum kendime. Bak adamın önünde bot öldürdü beni resmen ya. Resmen bot ölüyor ama dönmüyor arkadaşlar. Arada bir dönmüyor bak. Bak şimdi dönüyor değil mi? Bak do- donu donu dönüyor. Bak bak çeviriyorum çeviriyorum böyle dönüyor anca. Dönmüyor ya. Hadi uçak benim olsun. Uçak benim be. Yes be, uçak benim. İşte bu kadar kardeşim. Budur. Uçak benim. Uçağın sahibi benim. Adam olun. Şuradan bir prison show. Olmaz mı? Bence olmaz. Çünkü dönmüyor. Bazen de kendi kendine dönüyor. Bir değişik. Video açınca oluyor arkadaşlar bunlar. Video açmayınca hiçbir sıkıntı yok. Mis gibi oyun oynuyorum video açmayınca. Ama video atın, açınca kötü. Bir kere de hepsi gelmesin keskin nişancı. Bir kere de kurmalı gelsin ya. Abi hayır. Hemen şurada buradan atlasam ölür müyüm? Bence ölürüm. O yüzden hiç girmeyeceğim. Eyvah, kaldık burada. Tövbe tövbe. Abi abi sakin. Lan dön lan. Dönmüyor abi, dönmüyor. Başlayacağım ama yeter. Arkadaşlar beş yüz tane video sildim belki de dönmüyor diye. Bak. Dön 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 dön. Arkadaşlar bu maç yani direkt dümdüz salak saçma yerde ölürsem arkadaşlar gelmeyecek bir video.
Marked a location.
Zaten büyük ihtimalle öyle salak saçma yerde öldüysem de video gelmemiştir. Son deneyişim bu arkadaşlar. elli tane video çektim, hiçbirinde olmadı. Dönmüyor abi. O yüzden ben bu da benim son deneyişim. Bunda da olmazsa bir daha çekmek çekmeyeceğim yani. üç level yelek verdin. Sanki çok işe yarıyor. Dönmüyor, ölüyor zaten. Abi silah ver ya.
Adamı gördüm. Şu evlere bakmam lazım. Abi bakın o aşağı inmeyi falan hiçbir şey ben yapmıyorum. Hepsi kendi oluyor. Ne oluyor ya? Şurada, şuradaki evlere bir çıkarsam. Heh. Tamam. Arkadaşlar ben şimdi burada şey yaparken siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten büyük ihtimalle bu, bu videoda gelmeyecek. Çünkü ölmüş olacağım. Büyük ihtimalle. Ama küçük bir ihtimalle gelebilir. O yüzden ben şimdiden söyleyeyim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şunları hemen toplayalım. Şunu da alayım. S K S'ye gerek yok ya. iki S K S oynamayacağım. Bir tane Kar doksan sekiz bulursam sadece değişirim. Buradan V S S mermisi toplayayım. Arkadaşlar geçen maçları görmeniz lazım. Mükemmel maçlar ama gel gör ki o kadar proları öldürdüm, gittim botu öldüm ya. Dönmedi abi. Ben böyle bakıyorum ya. Bot vuruyor vuruyor bana dönmüyor. Aynen böyle durduğum gibi duruyorum yerimde. Adamı gördüm. Bir de. Hop. Kardeş V S S'siz gel. Uf, canımı milim bıraktı. Uf. Kit var mı kardeşim sende? Ya da kar doksan sekiz. Aynı neymiş. Neyse ben şunu şuradan hemen bir basayım. Uf, ölüyorduk ha. Ee, şuradan birkaç daha mermisini alayım. Ben bundan sonra V S S ile gezeceğim elimde. Adam canımı milim bıraktı ya. Gerçi ben o S K S ile öldürdüm. S K S ile mi geçtim? O beni öldüremedi V S S ile. Kolsuzdu kolsuz kolsuz. Alanımıza girelim. Prizona bir baskın düzenlememiz var. Dürbünümüz de var, altı x'imiz. Aa, uçak geçiyor. Şuradan biraz daha şöyle bir V S S mermisi. Heh. Başka bir şey isteseydim, ay isteseydim olacakmış. Tamam, bu video gelecek galiba ya. Bu maç hemen ölmedim. Diğer maçlarda oluyorum otuzuncu. Zaten oyuna otuz kişi geliyor işte. Sonuncu oluyorum.
Adamlar kar doksan sekiz bulmuş. Kesin prison'dalar ya. Kesin. Ama el bom... Oo, beş tane varmış zaten. El bombasına ihtiyacım var diyecektim. beş tane varmış zaten. Geçen maç çok güzeldi ama durduk yere gittik öldük ya. Bota dediğim maç oydu. Tam buraya geldim. üç tane adam var karşımda. Üçünü de canım milim bıraktım. Gel gör ki dönmedi, botu öldük. Abi şimdi buradaki adamlar nerede olabilir? Geldiğim, gittiğimiz yere geri döndük. Ee, e, orada bir adam ölmüş.
Marked an enemy's death crate.
Orada bir adam öldüyse şuralarda falanlardır ya. Hangarların içindelerdir. Yani yanımda olacak halleri yok galiba. Arkadaşlar bence bu V S S çek, V S S çek. Öl lan, ölmedi. Nasıl ölmedi V S S o kadar yiyip? Ya of ya, başlayacağım ama ya. Ben şimdi gelir bu adamı ölürsem eğer abi, ben atmam bu videoyu. Bu adamı ölürsem videoyu atmam abi. Çıktı mı o? Abi geç şuna. Oha ne sekmedir bu kardeşim. Aha da öldürdüm. Hadi bakayım. Şurada bir yerde öldürdüm. Değil mi? Onun lootuna bakmam lazım. O en son kalan olduğu için oralarda.
Watch out!
Arkadaşlar ben buradan atlarsam rahat söylüyorum ki ölürüm. Şuradan çıkar mıyız? Ne çıkması ya? O araba mıyım ben? Neyse o adamın hemen şuradakinin lootuna bakıp sonra o adamın lootuna bakmam lazım. Ya da ilk o adamın lootuna bakayım, boş ver. Tüm lootlar ondadır. Ee, hemen gidelim. Orada bir adam daha gördüm. Yedi benden. Kaçma. Kaçma bak. Hı. Kimden kaçıyorsunuz oğlum? Şimdi bir adam daha falan var mıdır acaba orada? Neyse benim o amacım o öldürdüğüm Tuna'nın lootunu bulmak. Onun lootu... Ha şurada tamam. Kaçırmayayım diye ben bir işaretleyeyim onu.
Watch out!
Uf, hadi gidelim bakalım o loot'a. Onda vardır güzel bir şeyler. Abi S K S çok sekti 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 ama öldürdük adamı en azından. Bir de o yandan bakmak lazım. Şu aşağıdaki loot'a da bakacağım. Şunu gördüm. Orada. Oo dedim ben tüm ekmek bunda dedim. Arkadaşlar S K S yine ben mini her türlü geçerim. Oynanmaz o S K S ya.
Şunu bir at. Şunu bir at. Şimdi birazcık yedi altmış iki alabiliriz. Ya doksan sekiz falan bulursam bir on tane falan alayım. Şunda vardır galiba.
Marked a location. Marked a location.
Direkt arkadaşlar S K S'ye geçtim. Diğeri çok sekiyor ya. Bırak şunu, şu kit önemli. Belki benim hayatımı kurtaracak. At. Abi hayır, alan geliyor. Dur, bir de beş elli altı, yedi altmış iki liramı alayım gideyim. Koş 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 koş. Ben videoda bakarım zaten diğer adamda kar doksan sekiz var mıydı diye. V S S ile taradığımda. Hmm, şimdi bomba harcayalım biraz. Alanı da ta Amerika'ya verdi ya. Hmm, koş koş bitmez ki. Videoyu durdurup arayayım mı? Yok ya, çok uzun sürmez. Ee, şurada bir adam olabilir.
Marked a location.
Mini on dört güzel ya, sekmiyor da çok. Bir bakıyoruz S K S'den çok sekiyor. Bu video kesin gelir ya. O kadar oynadık, mis gibi lootlar aldık. Aha, adam şuradan ateş etti. Şuna sekiz x takılı mı? Tak şuna sekiz x'i. Hadi gidelim. Adam şu taraftan ateş etti. Ne oluyor ya? Çöp kamyonu bir şeyler devirdi. Adamlar şurada.
Marked a location.
Gözlerim kartal şahin main gibidir. Yok, adamlar şuradaymış. Ne oluyor abi? Çöp kamyonu çok ses çıkartıyor ya burada. Arkadaşlar adamları görüyorsanız söyleyin. Gerçi söyleseniz de duymam ben. Adam şuradan sıkıyor galiba. Önümdeki evden.
Marked a location.
Adam önümde. Öyle ama be. Tamam. Pepetto da gitti. Gördüm seni. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Arkadaşlar ben... Ne oluyor lan? Hiç böyle bir ölüm beklemiyordum. Neyse. Lobiye dönelim ve kapanışımızı yapalım. Dön artık lobiye de kapatayım videoyu. Heh. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye. Like atıp kanala abone de olmayı unutmayın. Yoksa video gelmez ha, ben söyleyeyim.